Bu davanın aslında ana davası 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü Ankara'da. 3 Ağustos 2018'de kararlar verildi sanıklar için. Çok sayıda ağırlaştırılmış müebbet verildi. 100'ün üzerinde ağırlaştırılmış müebbet. Kaçaklar için, arananlar için ikinci bir dava vardı. Ankara 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Bugün 4. duruşması yapıldı kaçak failler için diyebiliriz. Avukat İlke Işık bugün duruşmadaydı. Duyabiliyor musunuz İlke Hanım?
Evet. Evet, duyuyorum. İyi akşamlar.
Ha, İyi akşamlar. Bu 4. Ağır Ceza'daki dava kaçaklar için ya da dosyası ayrılanlar için sanıyorum.
Evet, firariler. Hı hı.
Evet, firariler için. Ne aşamada? Bugün çok sayıda tartışma başlığı vardı orada.
Evet, evet.
Özellikle de hani devletin IŞİD'in önemli isimlerini yakalamakta, soruşturmakta isteksizliğiyle ilgili sorular vardı.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani ne aşamada bugün geldiğimiz noktada neredeyiz?
Bugün geldiğimiz noktada neredeyiz? Tabii iyi bir soru. Biz de aynı şeyi sorduk bugün duruşmada. Çünkü bir yandan da katliamın 5. yıl dönümüne geliyoruz.
Evet.
20 gün sonra tam 5 yıl olmuş olacak. Aynı soruyu sorduk. Bu 5 yıl içinde nereye geldik? Nedir yargılamanın durumu?
Hı
Şöyle ki bu firari sanıkların, sizin de dediğimiz gibi tutuklu sanıklar için bir karar vermişti mahkeme 2018 yılında ve onları ağır cezalara mahkum etti.
hı.
Daha sonra yakalanmayan 16 tane firari sanık var.
Hı hı.
Onlar için de dosyayı ayırdı çünkü ifadelerini almadan süreci yürütme şeyi yok, şansı yok.
Hı hı.
Bu firari sanıkların 7. duruşmasıydı, 7. celsesiydi.
Hı hı.
Ve işte 7 celsedir biz 2018'den beri boş sandalyelerle bir şey yapıyoruz, bir yargılama yapıyoruz.
Hı hı.
Bu sanıklar yakalanmıyorlar.
Hı hı.
Yakalanmaları için mahkemenin sorduğu sorulara bir yanıt alamıyoruz. Bunlara ilişkin yürütülen çabaların hepsi çok sınırlı ya da daha doğrusu bize hani şöyle bir iradeye ilişkin bilgi gelmiyor. Evet arıyoruz, evet bulmak için çabalıyoruz, evet şunu yapıyoruz. Bu tarz bir çalışma ne yazık ki yok. Yani bu aslında hani bütün ülke için ve bütün dünya için, Orta Doğu için ciddi bir tehlikeden bahsediyoruz. Biz firari sanıkların ilk şeyinden beri söylüyoruz.
Evet.
Bu adamlar çok tehlikeli adamlar gerçekten. Yani Türkiye'de önemli pozisyonlarda insanlarda ve hepsinin hani Suriye'ye geçtiğini düşünüyoruz bir noktadan sonra.
Hı hı.
Orada da çeşitli pozisyonlarda, yönetici pozisyonlarında olduğuna ilişkin çok bizim ısrarlı sorularımıza üzerine ancak gelebilmiş kısmen bilgiler var.
Hı hı.
Daha sonra da şimdi IŞİD'in orada dağılması üzerine de şu an mesela nerede olduklarını bilmiyoruz. Bu adamlar bütün dünyada herkesin başına bela olabilirler. 2015'te, 2016'da yaptıkları o korkunç katliamları her an her yerde gerçekleştirebilirler. Böylesi bir şey var. Bir yandan da yakalanmamış olmaları da ayrı bir soru işareti bizim için. Çünkü yargılama, bu 5 yıllık yargılama boyunca da Hani biz dosyalar geldikçe, dosya genişledikçe, bizim taleplerimiz üzerine yeni belgeler geldikçe bu adamların aslında 2012'lerde, 2013'lerde, 2014'lerde, 2015'lerde izlendiklerini ama gözaltına alınmadıklarını, tutuklandıklarını ama 6 ayda tahliye edildiklerini, telefonlarının dinlendiğini ama nerede olduklarının bilinmesine rağmen bir gözaltına bile alınmadıklarını biliyoruz.
Evet. Hı hı.
Aynı şey gibi geçenlerde hani IŞİD'in Türkiye emirinin yakalandığı açıklandı. Daha sonra bu kişinin, evet aynen bu kişinin, evet tam dediğiniz gibi 4.
Mahmut Özden. Hı hı. Dördüncü kez.
kez zaten yeniden yakalandığı ortaya çıktı. O zaman nasıl açıklama yaptılar? Dediler ki hani hukuk böyle işliyor falan.
Hı hı.
Şimdi biz de bugün aynı soruyu sorduk. Hukuk neden IŞİD'lilere işliyor <laughs> sürekli? Neden IŞİD'lilerin kaçmasına, IŞİD'lilerin serbest bırakılmasına yarıyor? O yüzden aslında bugün bu sanıkların hepsi halen tutuklu olabilirdi.
Evet.
Hepsi yakalanmış olurdu. Olabilirdi çünkü bu mümkündü. Dosya kapsamıyla söylüyoruz bunu. Hiç farazi bir bilgi değil bizim söylediğimiz.
Bir de gene dosyada 2012'de ve daha sonrasında bir takım devlet görevlileriyle, istihbarat görevlileriyle ilişkilerine dair kayıtlar var sanıyorum. Pardon, buyurun.
Ha yok, ben dinliyorum sizi.
Hı.
Hayır hayır buyurun.
Bir telefon kaydının yasal izin alınmadığı için delil sayılmaması gibi demokratik tutumlar var mahkemenin aldığı. Yani başka dosyalarda, başka davalarda asla göremeyeceğimiz bir şey var. Benzer bir sürü şey var. Özellikle bu Mahmut Özden olayında İçişleri Bakanı delil olmadığını, o yüzden serbest kaldıklarını söyledi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bugün de bu duruşmada konuşulanlar arasında bu vardı. Yani delil nasıl yok, delil var diye itiraz eden avukatlar oldu.
Tabii. Tabii yani biz en az 10 tane 15 tane IŞİD'li sayarız bizim dosyamızda firari olan delil olmasına rağmen serbest bırakılmış. Yani bunu bize açıklayan bir irade olmadı şimdiye kadar. Neden bıraktık, neden yakalamadık, neden bu işi yapmadık?
Hı hı.
Hani bu iki taraflı bir şey tabii.
Hı.
Hani sadece sanık sandalyelerin boş olmasından bahsetmiyoruz biz. Bugün o kişiler o dönemde yakalanmış olsalardı bu katliam muhtemelen olmayacaktı.
Evet.
Muhtemelen Suruç olmayacaktı. Muhtemelen daha sonra Antep Kına Gecesi olmayacaktı. Sultanahmet olmayacaktı. Yani 2015-2016'daki katliam silsilesinin hepsi engellenebilirdi. Engellenmedi. Yani sadece sanıkların kaçmasından öte bir şey söylüyoruz ve hani bu çok somut sorumlulukları işaret ediyor.
Peki, evet.
Ne yazık ki 5. yıla geldik ve buna ilişkin Ankara 4 Ağır Ceza Mahkemesi hiçbir adım atmadı.
Hı hı.
Evet.
Sadece bir IŞİD katliamı diyor bize 5 yıldır.
Evet.
IŞİD'liler geldi bu katliamı gerçekleştirdi. Evet, IŞİD katliamı. Bu katliamı gerçekleştiren ve dahli olan evet herkes cezalandırılmalı.
Hı hı.
Hukuken cezayı almalı. Bu zaten yapmanız gereken bir şey.
Evet. Peki.
Alkışlamak ve ödül <laughs> gerektiren bir şey zaten değil. Ama peki hani bu katliam nasıl bu kadar kolayca, nasıl bu kadar katliamlar silsilesi ve dediğim gibi hani süreç İlerledikçe ortaya çıkan bu kadar engellememe iradesine rağmen gerçekleşti.
Evet. Evet.
Biraz tartışmaya çalıştığımız şey böyle bir şey.
Peki.
Kaldı ki bugün yeni sanıklardan bahsettik.
Evet.
Katliamın gerçek emrini vereni bile araştırmamış bir savcılık var ve 5 yıldır <laughs> hani buna bakmamış bir mahkeme var vesaire.
Evet. Burada Davutoğlu'nun dönemin başbakanı bir şeyi oldu. Hani 7 Haziran Kasım arası olup bitenler bir ortaya dökülürse gibi bir iması oldu.
Hı hı.
Burada da dosyada bir takım ilişkiler var.
Tabii tabii.
Bir isteksizlik hali var devlette, adliyede.
Tabii tabii. Tabii. Hı hı.
Bu ikisini birleştirirseniz, yani bu dava gerçekten üzerine gidilirse, yargılanırsa Davutoğlu'nun ima ettiği şeyleri ortaya dökebilecek bir dava mı? Siz bunların...
Muhtemelen öyle. <laughs> Muhtemelen öyle. Hatta muhtemelen de öte.
Hı?
Davutoğlu ne zaman konuşsa sizin söylediğiniz şeyi söylüyor. 2015 döneminden bahsetmek durumunda kalıyor. Çünkü bu memleketin en kritik virajlarından birisi o.
Evet.
Yani 2015 Temmuz'uyla Haziran'ı arasında ne oldu gerçekten bu ülkede?
Evet.
Temmuz'da kaybedilmiş o seçim nasıl ve ne pahasına tekrar siyasal iktidarın lehine döndü?
Evet.
Bu çok önemli bir tartışma, çok kritik bir şey ve bunu aslında memleketteki bence aşağı yukarı her yurttaşın buna <laughs> dair bir fikri var.
Evet.
Buna dair bir şey var. Bu çok kolay unutulacak ve üstünden geçilecek bir tarihi dönemeç de değil.
Hı.
Davutoğlu da bunu çok açıkça ifade etti. Daha kendi sorumluluğunu söylemiyor. Çünkü kendisi o dönemin başbakanıdır ve sorumluluk sahibidir.
Evet.
Hatırlayın, katliamdan sonra anket yaptık ve oylarımız arttı diyebilen bir başbakandır. Bundan nemalanmış bir kişidir kendisi.
Evet.
Ama şu an siyasi hesaplarına alet etmek için bunu söylüyor.
Hı hı.
Onun da farkındayız. Ama işaret ettiği şeyi biz de aslında söyledik. İlk duruşmadan beri de söylüyoruz.
Hı hı.
Çok kritik bir gün. 10 Ekim katliamı çok kritik bir katliam. Siyasi bir katliam. Politik bir yerde, memleketin politik ikliminde çok önemli bir yerde duruyor. Ve o yüzden tüm sorumluların <laughs> aydınlatılması ve tüm sorumluların yargılanması gerekiyor. O yüzden sadece IŞİD katliamı denilip geçilebilecek bir şey değil. Ve o yüzden de hani biz talep ediyoruz ama bizim karşımızda hani sizin de dediğiniz gibi yargılamaya yardımcı olan bir şey yok. <laughs> Bir toplam yok, toplam yok.
Devlet yok.
Şimdiye kadar hiçbir, tabii hiçbir mahkemenin yazısına cevap verilmedi hemen.
Hatta rahatsız olan bir devlet var sanıyorum.
Bu yazışmaların muhatapları hep kamu kurumları.
Hı?
Hepsi geçiştirildi, hepsi savuşturuldu. Hala 1,5-2 yıldır cevap vermeyen kurumlar var. Hiç bu yargılamaya yardımcı olan, elimde bu var arkadaş, bunların hepsini veriyorum. Önemli olan gerçeklerin ortaya çıkması, adil bir yargılanma olması diyen hiçbir şey olmadı. O yüzden 2015'teki irade aslında aynen devam ediyor. Yani bu katliama göz yuman, IŞİD'lileri yakalamayan, IŞİD'liler için bu katliam ve diğer katliamları örgütlemeleri için her türlü verili koşulu sunan irade bugün de yargılamaya yardımcı olmayarak, gerçeklerin açığa çıkmamasını sağlamaya çalışarak maddi gerçek gizli kalsın ve bu sadece bir IŞİD katliamı olarak kalsın, unutulsun, gitsin biçimindeki irade aynı biçimde geçtiğimiz 5 yıl içinde ne yazık ki devam ediyor.
Peki ihmali görülen kamu görevlileriyle ilgili bir gelişme de olmuyor değil mi?
Hayır, hayır. Hiç. Bu dosyada halen tek bir kamu görevlisi yargılanmış değil.
Evet.
Suç duyurusu taleplerimiz reddedildi. Bizim yaptığımız başvurular var. Hiçbir kamu görevlisi yargılanmıyor.
Evet.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.